Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size açılışımı arabadan yapıyorum. Çünkü şu anda iş yerimden çıktım. Eve gidip üzerimi falan değiştirmem gerekiyor. Birkaç parça bir şeyler alıp evden annemle birlikte dışarıya çıkacağız. Çarşıya çıkacağız. Minik koalamıza, bebeğimize e, alışveriş yapacağız. Bir iki parça bir şeyler alıp daha sonra da eve geçeceğiz. Allah izin verirse. Size annemin hazırlıklarını göstereceğim bugün inşallah. Biz geldik ebeveğe arkadaşlar. Buranın kokusuna bayılıyorum. Mükemmel bir kokusu var. Tertemiz kokuyor. Şimdi bakmaya başladık annemle. Ayaklı mı o anne?
Ama bayağı büyükmüş de bu kış olmaz seneye de.
Seneye de boyu uzun gelir belki. Bak şu güzelmiş. Şimdi biz kış, kışlık e, bakacağız biraz.
Bir tane.
Ondan sonra da ne yaparız bilmiyorum. Bir bakalım yavaş yavaş başlayalım bakmaya.
Bir ayda değişim süreci var.
Annem bayağı tazelemiş bilgilerini. <laughs> iki kiloyla beş kiloya kadar kullanıyormuş.
Bir sordum da abi.
Şöyleymiş, böyleymiş. Bu arada biz bir şeyler aldık.
Bak
Zaten eve gidince de detaylı göstereceğim size. Allah izin verirse. Kız şu da güzelmiş. Niye bu çorap buna mı bağlı?
ha. Ya işte çocuk büyürse bunu giyemez.
Değil mi? Ayakları sığmaz belki.
Rahat olmaz bu.
Ay şu çok güzel. Ama bu kız galiba.
Neredeydi o? Aha.
Çok güzel şeyler var. Çok çok. <laughs> Çok eğlenceli bebek eşyası almak.
Şunu baktım.
Sarısı bir garip duruyor sanki.
Sarısı mat durdu bunun da.
Sarısı. Bak ben de şuna bakmıştım biraz önce. Ama işte bu yine böyle buradan fermuarlı. Sen rahat olmaz dedin.
Ya işte komple. Bu omuzdan aç diyorsun, şuraya kadar indiriyorsun mesela.
Bak şunu aldık.
Omuzdan açılıyor.
Zaten eve gidince göstereceğim de size. Bakın şöyle. Annem bezi de almış da.
Bez, ıslak bezi değiştiremedim.
Islak mendil ne bileyim daha farklı bir şey mi alsan?
Bunu mu alsam ki dedim.
Bak o yeni doğanmış. Onu alabilirsin.
He, yeni doğan yazıyordu.
Yani daha mantıklı olur sanki. Bak şurada da var. Şeyden duymuştum ya. Biri hiç alkol yok.
P D F'inde var ama işte bakamadım şimdi. Açayım da izleyeyim dedim.
Özlem ablam diyordu ya, biri hiç alkol içermiyor diye.
Özlem ablayın aldığı şey. Bu bu. Bu marka.
O mu?
Hmm.
İyi hadi bakalım.
Yine de üstünde babaanne var.
Biz ebebekten alacaklarımızı aldık.
Ben acıktım var.
Şimdi de dinozora geldik.
Aha dede buldum.
<laughs> Annem ne arıyor bakın.
Dede buldum vallahi.
Gösterir misin? Şimdi biz her yerde bunun babaannesini, amcasını, halasını, teyzesini, her şeyini buluyoruz. Dede yok. Babam da bize trip atıyor. Nasıl dede olmaz? Ver de göstereyim. Bakın.
Babaanneyi de buldum.
<laughs> Babaanneyi de al bari.
Ben acıktım var. Abla beni sever.
Beni öpmeyin yazsın.
Babaanneyi de alayım.
<laughs> Al anne. Heh.
Ya elmas ama şimdi kendine.
Annem şunlardan hiç almadığını fark etti. Kız bu puantiyeli olur mu?
Ya ama şey düz maviyi sevmiyor.
Hmm.
Düz, düz beyazı da sanmıyorum isteyeceğini.
Düz beyaz ister misiniz?
Aa, bak o güzelmiş.
Hani bunlar da yeni doğduğunda yeni doğduğunda hani böyle
Ha, her şeyle uyar ama. Güzel olur.
Aslında şunlar puantiyeli şeyler daha rahat olur.
Güzelmiş.
şey yani yeni doğduğunda da hemen bunlar çok lazım oluyor.
Ben de şunu alıyorum. Şunu göstereyim mi size?
Aha evet. A, patikli, çıt çıtlı body onları çok lazım olur.
Dayanamadım buna. Çok tatlı.
Şöyle iki tane de bundan alayım.
Annem bunları alıyor. Şu dedeyi aldı. Sonunda bulabildik.
Buldum dedeyi.
<laughs> Buldu dedeyi. Bakıyoruz. Kızlar için çok süslü şeyler var burada. Tüllü tüllü, tüylü tüylü, böyle garip garip. Bakalım birkaç bir şey daha alıp çıkarız diye düşünüyorum buradan da. Biz eve geldik. Alışverişimiz, alışverişimiz kısmen de olsa bitti arkadaşlar. Şimdi süper babaanne ile ilk torunun kıyafetlerini, yataklarını, yastıklarını hazırlayacağız. Size de göstermek istiyorum birazcık. Ee, ilk önce durun bavulunu göstereyim. Bavuldan sonra da eşyaları tek tek göstereceğim. Şimdi şöyle küçücük bir bavulumuz var. Bunu hazırlayıp götüreceğiz ablama. Şöyle göstereyim. Şuradan başlayalım. Bu sürpriz yastık.
Bu böyle bir sürpriz yastığımız.
Göster anne sen.
Böyle açılıyor.
Bakın.
Böyle içinden bir küçük yastığı, seyahat yastığı.
Yastığı.
Bu alt değişme şeyi.
Alt açma aynen.
Bu da üstünün çarşı örtüsü.
Örtüsü, çarşafı, herhangi bir şey işte.
Evet, böyle.
Bu da yastığı. Ama koyuyorsunuz küçücük kalıyor. Ben bu fikri çok sevdim. Bunu annem yaptı değil mi anne?
Evet, ben yaptım.
Bunu annem yaptı. Şu yastık ne?
O da öyle bir yedek yastık.
O da yedek. Hmm.
Böyle bir, bunu şöyle.
Bu böyle takım. Bunu şöyle koyalım. Bu bavula sığmaz. Bunu koyarsak bavul dolar zaten.
Bu böyle bir oyuncağımız.
Tweetimiz. <laughs> Şuna bakın.
Bu böyle çıngırağımız.
Aynen. Bu da tavşan.
Tavşanımız.
Dur bir dakika, netlemedi.
Ağız mendillerimiz halası.
Bunların hepsini annesi, aa, annem işledi.
Evet anne.
Süper babaanne. <laughs> Valla sana bu ismi yeni taktım ben. <laughs> Bu ne?
O da mendil.
Ha, bu bir şeyle takım sanki.
O şey battaniyesinden kalan.
Ha, bu da ağız mendili.
Bu böyle bir müslin örtüsü.
Oo, çok güzelmiş bu. Ben bunu görme... Ha, gördüm.
Gördün?
Gördüm. Bakın.
Bu böyle bir bebe bazeni.
Bu da çok güzel. Bu da bebe pazeni dediğim battaniye galiba.
Evet, battaniye onlar.
Şimdi bilmeyenleri aydınlatalım. Bunlar battaniye arkadaşlar.
Bu hazır penye battaniyesi.
Ha, bu da güzelmiş. Hepsi güzel.
Bu da pazen battaniyesi.
Bunları hep annem yaptı bu arada. Bu babasının <laughs> kundağı.
Babasının kundağı.
Bakın bu abimin. Annem yıkamış, ütülemiş, kaldırmış. Darısı minişimiz oldu kullanmak.
Bu da paşamızın battaniyesi.
Bunu annem ördü. Bunun altı çok güzel.
Altı müslin.
Göstersene. Bakın. Bu altı. Bakın bu bab- babasının, babamın diyorum. Bu abimin battaniyesiymiş. Şurada da abimin kundağı. Nasip olursa miniğimiz de kullanacak. Onları içine koyarken göster istersen anne.
Tamam. Şimdi, şimdi daha örgü var.
Bunlar ördüklerimiz. Yo, daha örgü şurada da var. Daha çok var. <laughs> Nasıl yerleşecek bunlar?
Bunu çek de sonra.
Tamam o zaman çekelim ilk önce.
Uyku tulumumuz.
Bu tulum. Aynen.
Bu böyle bir yazlığımız.
Allah'ım şuna bakın. Ya yemelik yemelik yiyebilirsiniz direkt. Çok güzel. Bakın.
Bu böyle yeleği halası.
Bu da yeleği. Bu daha yeni doğduğunda giyecek işte üç aylık.
Bu da böyle bir takımı.
Şöyle patikli.
Yakışıklının.
Aynen.
Şu da şöyle bir zıbını.
Zıbın, ikili zıbın. Bunu geçen almıştık değil mi çıktığımızda?
Hmm.
Güzelmiş ya. Hepsi çok güzel. Güle güle giysin.
Bu da böyle bir takımı.
Bu da böyle hastane çıkışı. Bu da patikli.
Hı hı.
Aynen güzel.
Bu da önlüğümüz.
Bu önlükleri ilk zamanlar kullan kullanıyorlarmış. Ben almayalım dedim de aldık.
Fiyatını çıkar.
Olsun, bir şey olmaz. Zaten çıkartıp koyacağız.
Diş kaşıyıcımız.
Şuna bakın. Annenin eli. Annesinin eli gibi. Çorapları. Babaanne bayağı gri beyazlardan gitmiş. <laughs> Bu da şey.
kırk takımımız.
kırk mevlüdünde isterse giy- giymek isterse böyle bir şey aldık. Bunu bugün aldık. Nereden aldık bunu?
Dinozordan.
Dinozordan aldık aynen. Çok tatlı değil mi? Papyonu var.
Dur şimdi. Dur yeleği. Yeleğimiz burada.
Şimdi ben size şuradan göstereyim. Dün de biraz bunlarla uğraşmıştım. Şu bir takım. Şuna bakar mısınız? Yemelik. Şunu da açsana.
on iki.
Bakın bunu babaanne örmüş.
Örmüş değil, ördü. <laughs> Her gün geldiğimde biraz bakıyordum. Bakın şöyle. Altı da örgü. Hemen üstü de örgü. Şu detaylarına bayıldım zaten. Çok güzel görünüyor. Ben de örgüyü çok severim. Ve bence bebeklere çok yakışıyor. Bu böyle.
Aha bak bak şöyle yaptım ben.
Aa, getir onu da gösterelim. Bunu da babaanne ördü. Bunu yeni bitirdin değil mi?
Yok biraz oldu.
Ha. Şuna bakın. Kapşonun detayı var.
Bunun pantolonu da altına koysak mı ki?
Koy, onu da gösterelim. Bakın bu da böyle arkadaşlar. Örgü tarifleri için anneme ulaşıyorsunuz. Annemden alıyorsunuz. Ben kesinlikle bilmiyorum. Bakın şimdi asıl olay geliyor. Buna bakar mısınız? Bu çok güzel oldu. Şu e, body'yi biraz önce aldık. Üzerine annem bu yeleği ördü. Altına da şuna bakın. Küçük adam kotu. Bayılıyorum ya. Normalde bunun altına şalvar alacaktık ama hani günlük şalvar giyemez çocuk, dışarı çıkarken de bir şeyler giysin böyle bunun altına diye. Şöyle kot aldık. Çok da güzel oldu bence. Güle güle sağlıkla giysin inşallah.
Tamam mı?
Tamam. Onu da gösterelim mi?
Bu da paşanın yeleği.
Şuna bakın. Minnacık bir karış.
Şapkası.
Şapkası. Bunun patiği de vardı sanki.
Patikler burada. Nerede patiğin bir?
Yo, ben şuraya bir yere koydum.
Biri burada.
Şöyle patiği var arkadaşlar. Bunu üçlü takım yapmış annem. Güzel olmuş vallahi, ellerine sağlık. Bakın şimdi ev soyu göstereceğim size. <laughs> Bekleyin, annem hazırlıyor. Heh, şunu göstereyim önce. Ah, takıldı. Bu da amcasının aldığı <laughs> çorapları. Bakar mısınız? Çok güzel. Ne güzel olur ayakları bunun içinde. Şimdi benim en çok beğendiğimi hazırlıyor annem. <laughs> Bayılıyorum buna.
Bu da böyle bir takımımız.
Şuna bakın. Şunun içinde hayal edebiliyor musunuz? Çok güzel olacak inşallah. Bu da böyle. Bunu da annem ördü. İçine body'yi de bugün aldık. Bu neydi? Ha, bu şey önlüğümüz.
Önlüğümüz.
Bunu geçen almıştık.
Dedem beni çok seviyor. Bulduk sonunda.
<laughs> Evet, bu. Biz hep işte hala, amca, dayı bunlar bulunuyor. Anneanne, babaanne ama dedeyi bir türlü bulamıyorduk. Bugün dedeyi bulduk.
Amcam beni çok seviyor.
Amcasını bulduk. Böyle.
Bunları öyle yedek aldım.
Bunlar ilk doğduğunda çok kullanılıyormuş.
Evet, lazım olur dedim.
Böyle ikili aldık bunları da. Bir de küçük adam yeleği.
Bu da böyle bir yeleği küçük adamın.
<laughs> Küçük adam yeleği. Şuna bakın. Çok güzel gerçekten. Eline sağlık vallahi anne.
Buna vakit ayırmadım.
Bu da ceketimiz. Yine annem ördü arkadaşlar. Örgülerin hepsi anneme ait. Şöyle altları desenli. Kolları da desenli. Şöyle göstereyim.
O ne? Allah'ım kaç tane ceket oldu bunun?
Bu da
<laughs> Bu da böyle bir yelek. Ay ceket ne yeleği, kafam karıştı. Modeli de böyle, sanki şurada bir model. Ha yok, benzemiyormuş. Benziyor mu dedim de.
benzemiyor, yok. Farklı modeller.
Hepsini farklı model. Hepsini değişik değişik yerlerden bulup yaptı. Islak mendil. Bunlar olan şeyler.
Çorabımız, bezimiz. Şimdilik bu kadar.
Çoraplarımız ve bezimiz. Şimdi bunların hepsini, şurada gördüğünüzün hepsini biz bu valize yerleştireceğiz annemle birlikte. Ellerine sağlık anne.
Teşekkür ederim darısı olmayanlara, bütün herkese.
Güle güle giysin. Darısı isteyen herkese olsun inşallah.
Herkes hayırlısıyla sağ salim kucağına almayı nasip etsin.
Amin amin inşallah. Çok güzel olmuş ama her şey. Vallahi. Hele de şuna bayıldım. Birebir aynısı. Ha daha ne yapıyorsun? Dur.
Koala işliyorum, ip bekliyorum, ip.
Koala yapıyor annem. <laughs> İp hala gelmedi. Eksik çıktı ip. Koala yapıyor şu anda. Bu oyuncakların koalasını yapıyor. Bavul hazır arkadaşlar. Böylece düzledik ama dışarıda kalan eşyalar oldu. Şunlar oldu. Oyuncaklar oldu. Daha bitmemiş oyuncak var demiştim zaten. Buraya kıyafetleri koyduk. Buraya da çoraplar ve önlükleri koyduk. Bir de diş kaşıyıcısı var orada da. Bu şekilde oldu. Ben evime geldim arkadaşlar. En son size annemin orada annemin yaptıklarını, aldıklarını göstermiştim. Daha sonra iş yerime gittik. Oradan da hep birlikte e, hiç eve gelmeden küçük kardeşimin doğum günüydü bugün. Erkek kardeşimin. Onun doğum gününü kutlamaya gittik. Şimdi de eve geldik. Ben aldıklarımı göstereceğim size sırayla. Öncelikle şu çorapları göstereyim. Bakın. Yumuş yumuş. Bunlar kaç gündür evimde. Ee, birkaç aldığım hep annemin oradaydı. Birlikte aldık, direkt oraya gitmiş vesaire olmuş. Bunlar evimde böyle dolabı açıp açıp seviyorum. Küçücük, çok güzel. Bunları göstereyim. Şunu almıştım. Şöyle daha bu etiketler çıkacak. Kutulayacağım çünkü. Bakın bu. Şöyle. Bu kaç aylık bunu da söyleyeyim. Hemen üç aylık şöyle bir şey aldım. Üst. Hemen bunun altı şu şekilde. Şuna bakın. <laughs> Çok güzel. Altı da bu şekilde. Şu şekilde de bir şapkası var. Yani bu bir takımdı. Bu böyle. Şunu göstereyim. Bu da şöyle bir takım.
Detayına bakın. Ben çok beğendim şurasını falan. Grili sarılı bence yakışırdı. Aynı detay hemen pantolonun burasında da var. Bunu da dinozordan aldım. Bir önceki gösterdiğimi de ebebekten almıştım. Takamadım. Neyse. Bu altı dokuz ay olarak geçiyor. Bu böyle. Bunu da koyalım. Bunu da bugün dinozordan aldım. Size gösterdim hatta ben bunu alıyorum diye. Çok güzel. Sosyal medya ile ilgili. Şöyle iki tane, şöyle göstereyim. İki tane önlük aldım. Bu bez önlüklerden. İlk aylarda bunlar gerekli oluyormuş. Öyle dedi. Alırken oradaki yardımcı olan bayan da öyle söyledi. Ve organik diye geçiyormuş. Yani çok bilgim yok ama bu şekilde iki tane fular seti diye geçiyor. Bunları aldım. Bunları da dinozordan aldım. Dinozor giyimden aldım. Şöyle bir set yaptırdım. Bunu anneme yaptırdım arkadaşlar. Yani ben seçtim. Şöyle bir müslin örtü. Detay desenini de göstereyim de bakın. Ben çok beğen, beğenerek aldım bunu. Bu tüm ürünleri koyacağımız bir kese. Çünkü bunun şu şekilde müslin battaniyesi var. Şöyle. Bakın. Bunu ben parça olarak aldım. Anneme gösterdim takımı. İnternetten bulmuştum modelini. O şekilde annem de dikti. Bir tane de şöyle örtüsü var. Böyle ağız mendili olur, bir şey olur. Artık ne için kullanılırsa, ne için gerek olursa. Böyle iki tane örtü. Bir tane e, kılıf diyelim. Aynen kılıfı, çantası. Bir tane de battaniyesi. Bu şekilde takım yaptırdım. Daha sonra en sona başka bir şey anlatacağım. Bir dakika onu ayırayım. Şöyle bir takım al, şey aldım. Tek tulum aldım. Yarım kollu. Bunu dokuz aylık aldık. Yani dokuzuncu onuncu ayında büyük ihtimal Allah izin verirse yaza gelecek bebişimiz. Yazın hani büyüyecek, o zaman dokuz aylık olacak. Onun için böyle bir şey aldım. Sadece şunun içinde hayal edebiliyor musunuz? Çok güzel olacak inşallah. Daha sonra yine şöyle bir şey aldım. Bir dakika. Yine şöyle bir şey aldım. Böyle üzeri Lagos gibi ama tüm bir tulum bu. Rengi de çok güzel.
Bu da tek. Daha sonra şöyle bir kışlık tulum aldım. Bunun içinin badisi ayrı, üstü ayrı. Şöyle de bir detayı var burada. Cebi var. Bunu da nereden aldım? Bunu Dinozor'dan aldım. Şunları söylemeyi unuttum. Şunun ikisini Ebebek'ten aldım. Bunu kaç aylık aldık? Bunu bugün aldım. Ee, bu altı aylık. Yani bu tam zamanında giyecek Allah izin verirse. Bu da böyle. Daha sonra durun şunu da göstereyim. Şöyle kaktüslü bir tek tulum aldım. Bu bir yaş. Ben böyle ay ay almadım. Değişik değişik aldım. üç aylık yeni doğan. Hemen o kaktüslünün yine bir benzeri. Şöyle bir tulum daha aldım. Bu da bir yaş. Bakın böyle. Bunları bugün Ebebek'te buldum. Ebebek'ten aldım. Daha sonra şöyle bir battaniye aldım. Bakın. Şöyle göstereyim. Böyle bir battaniye aldım. En son olarak da şöyle mi göstereyim, nasıl göstereyim? İyi ki halam var, sayesinde havam var yazılı bir tulum. Ben bu tulumu çok küçükken almıştım. Yani çok küçükken demeyeyim de şöyle söyleyeyim. Yanlış hatırlamıyorsam ablamla abim nişanlılardı o zaman ve ben dershaneye gidiyordum. E, dershanemin yakınlarında da civil mağazası vardı. Geçerken bu yazılıları gördüm ve aldım. Hatta o zaman onlara da atmıştım. Çünkü benim çok hoşuma gitmişti. Rabbim yeğenime de giymeyi nasip eder inşallah. Sağlıklı bir şekilde en kısa zamanda. Böyle bu kadar. Ee, en son olarak da şöyle bir şey aldım bugün English Home'dan. Tüm hepsini bunun içine yerleştirip öyle götürmeyi düşünüyorum ablamlara. Size bunu da göstereyim hatta şöyle açayım. Şöyle bir kutu. Ee, renk olarak da hatta durun tam açıp göstereyim. Şöyle bir kutu arkadaşlar. Hı. Kenarları çizgili. Kapaklı. Gayet de kullanışlı bir kutu. Ben şimdi bunu da eşyaları götüreceğim. Ama daha sonra isterse ablam bunun içine bez koyar. Ya da farklı farklı bir şeyler koyabilir. Yani ne isterse aslında. Şöyle yaptım. Bakın böyle. Şöyle yanda tutacakları var. Rengi tam belli olmuyor ama bence çok güzel bir rengi var. Yani ablam bunun içine isterse küçük oyuncaklarını vesaire, daha sonra ıslak mendildir, ne bileyim bezdir, onları koyabilir.
Şimdilik bu kadar aldıklarım. Artık zamanla da ufak ufak alırım. Zaten yanı başımda her gün akşam yanına uğrayıp öyle gelirim diye düşünüyorum artık eve. Vlogumu da burada kapatacağım. Ben bunları yerleştireceğim arkadaşlar içine. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Rabbim bu duyguyu yaşamak isteyen herkese de bir an önce hayırlısıyla yaşamayı nasip etsin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.